Evet, merhaba arkadaşlar. Söz verdiğim gibi sizinle bahçemde daha doğal bir ortamda buluşayım istedim. Fakat ben bu arada Sarmslarımdan Rat 140'ı içmeyi unutmuşum. Şimdi önce onu içeceğim. Şov yapmadığımızı göstermiş olalım. Evet arkadaşlar. Şimdi konumuz Sarms. Bu doğrultuda geri dönüş yapacağım demiştim. Ve şimdi başlayalım. Şimdi Rat 140. Arkadaşlar, miligram adedi adet, yani tablet başına 10 miligram. Rat 140. 2 tablet. Kullandım, şimdi ürünleri söylüyorum. Yani 20 miligramın üstüne çıkmadım. YK 11. En tuttuğum ürün bitmiş zaten. Bu da tablet başına 10 miligram, 2 tablet içtim. MK 677. Arkadaşlar yani firma ismini kapalı tutuyorum, reklam olmasın. MK 677 devam ediyorum kullanmaya. Şimdi keyif almadığım, çok hoşuma gitmeyen iki ürün vardı elimde. Bu ürünlerden bir tanesi GW 1516, GW 1516. Bunu pek beğenmedim. Bunu kullanmadım. Zaten olduğu gibi duruyor gibi. Onunla ilgili de yorum yapacağım. SR 9900. 9009 düzeltiyorum, pardon. Bu ürünü de beğenmedim. Şimdi arkadaşlar bu ürünü kullanmaya başladığımda daha önce de belirttiğim gibi steroid kullanmıyordum. Ben Kasım ayından beri kestim. Steroid kullanmıyorum ve bu Sarms'ları da deneyimlemek istedim. Gerçekten benim için bir deneyim oldu. Hissettiklerimi sizinle paylaşacağım. 2 ay güzel düzenli bir kullanımımız oldu ama tabii ki son 10 gün biraz <laughs> kötü oldu çünkü Covid olduk. Bu süreçte tabii ki kestim, kullanmadım ama artık deneyimlerimi sizinle paylaşabilirim. Şimdi arkadaşlar ürün benim yani yüzde koyacak olursam %30 gibi çalışıyor. Çok fazla böyle istediğim tabii ki steroidden aldığım etkiyi almadım. Yani biz yarış hedefi koyduğumuzda somatropin ve testosteron anabolizan gruplarından gidiyoruz tabii ki. Ve o kadar dominant ve sert bir etkiyi hissetmedim. Yani %30 çalışıyor ama. Çok safe hissettim tabii ki. Cildimi çok fazlasıyla hani gözlemledim ve en ufak bir sivilcelenme olmadı. Tabiri yerindeyse yani cilt bebek gibi yani bu Sarms'ları kullandığınız süre içerisinde.
Ama bir yarış hedefi koyduğumu, yani bir profesyonel bir atletim, profesyonel bir ligde eğer spor hayatıma devam edeceksem eğer bu iş SARMs'larla olacakmış gibi gözükmüyor. Hani burada samimi bir yorumumu yapmak durumundayım. Fakat beginner seviyesinde olan arkadaşlar, bunu kullanmak isteyen arkadaşlar için tabii ki tavsiye ederim. Yani kullanabilirsiniz. Onun dışında başka gelen sorular üzerine biraz daha genelleme yapmak istiyorum. Ya da bu SARMs konusunu tamamen bitirelim önce. SARMs'lara başladığımda 93.6 kiloydum. Bu süreçte 98.6'ya kadar çıktım. Fakat işte son 10 gündeki rahatsızlığımızdan dolayı şu an 96 kilolara düştüm. Yani işte 2-2,5 kilo düşmüşüm yani. Zaten günlük hani paylaşımlarımı yapıyorum. Az çok formumu çıkartabilen arkadaşlar hangi durumda olduğumu çıkartabiliyordur belki yani. O yüzden zaten atlet giydim. Karşınıza atlet giyerek çıktım yani. Eski formum yok. Tabii ki bunun farkındayım yani. <clears throat> Biceps vereyim. Yani şu an soğuk 49-50 santim geliyor. Değişiyor. Kol ölçüm. Bacak ölçüm 70-71'leri görüyor. Zaten en muhteşem aldığım ölçü bacağımda 72,5-73'tü yani. Daha üste çıkamadım. Genetik faktörlerden mi artık? Geri geldi haftada 4 gün çünkü ben bacak çalıştım yani New York Pro hazırlığında. Burak kardeşime de buradan selamlar. Kendisiyle bu hazırlık sürecinde benim bayağı çilemi çekti yani. Bana çok yardımcı olmuştu o süreçte. Tekrardan kendisine buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Haftada 4 gün bacak çalışıyordum yani. İkiye bölüyordum tabii ki. Ön bacağı, arka bacağı. O şekilde bile 73 santim ancak çıkabilmiştim yani. Tabii Allah <laughs> ne verdiyse tabii ki steroid kullanımı konusunda da son gaz gittiğimiz bir süreçteydi. Şimdi mantığımı bir kenara koydum. Yani durumu daha doğrusu masaya yatırdığımda hani muazzam bir ölçü kaybettiğimi görmüyorum. Sadece SARMs'larla hani kas kütlemi ayakta tutmaya çalışıyorum. Yani öyle bir his var ki sanki işte bir yarış hedefi koyduğumda, steroidlere tekrar başladığımda hani gerçekten patlayacak bir bomba pozisyonda gibi hissediyorum yani. Bu süreçte tabii ki deneyimlediğim başka şeyler de oldu. Arkamda gördüğünüz gibi doğal ortamda 430 küsür gündür. Şu an tam şimdi rakamını bilemeyeceğim ama 430 küsür günü geçti. Doğal ortamda idman yapıyorum. Lastiklerle idman yapıyorum. Kronik olan omuz ağrım ve bisepsimin şu alt bölgesindeki kronik ağrılarımdan kurtuldum.
Deneyimlediğim bir başka şeyi sizinle paylaşmış oluyorum şu anda. Ve gerçekten her şey kafada bitiyor. Ben bir yarış hedefi koyduğumda burada aslında bir yarışa hazırlanabilirim gibi hissediyorum yani. Sadece eksiklerim var. Onları da tamamlarım tabii ki. Takvim açısından bakacak olursak şimdi Kanada'dayım. Fakat evraklarımın tamamlanma sürecinde olduğum için Kanada sınırları dışarısına çıkmam. Yani yarışla alakalı tabii konuşuyorum. Bir yarış hedefi koyduğumda Amerika'da olsun ya da başka bir ülkede olsun bir yarış hedefi koyduğumda Kanada sınırlarına çıkabilmem için bir travel dokümana ihtiyacım var. Bunun için de sanırım Eylül ya da Ekim gibi bu dokümana ulaşacağım. Ve bu doğrultuda o tarihten sonraki yarışlar benim için geçerli olacak. Hani bu kapı açılacak gibi gözüküyor. Tabii ki bir aksilik olmazsa. Bu konuda da çok merak eden arkadaş var. Çok soru var. Yarışma hocam işte yapacak mısın? Yarışma hedefin var mı? Bu ülkedeki salonları çok soruyorlar. Neden sürekli bu ortamda idman yaptığımı, <laughs> jimlerde idman yapmadığımı soruyorlar. Arkadaşlar kapalı. Hani defalarca kez olsun geri dönüş yaptığım arkadaşlar da oldu ama herkese tabii ki yetişemiyorum. Jimler kapalı arkadaşlar ve benim bildiğim kadarıyla Temmuz'un 13'ü ile ya da 26'sı arasında açılacak. Fakat sorun şu arkadaşlar, maskesiz idman yapılmasına izin verilmiyor. Randevuyla çalışıyorlar. Bir saat sınırınız var. Maskeyi burnunuzun altına indirdiğinizde uyarı alıyorsunuz yani. Ben böyle bir ortamda yarış hazırlığı yapamam. Açık konuşayım. Bunu düşünüyoruz. Bakacağız bakalım. Belki Florida bölgesinde yarış hazırlığımı yapabilirim. Dediğim gibi kapıları açılırsa eğer, bizim için yurt dışı sorunu problemi olmazsa eğer yarış hazırlığını Florida'da yaparım. Sadece bir pro yarışı kazanmaya ihtiyacım var. Ve bunu kazanacağım. Herkese sevgiler.